Bağlar insanlar ve hiçbir şekilde e, bir sağlık problemi beni yakından tanıyan dostlarım, öncelikle hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, e, bizim e, bazı işlemler ve bazı işlemlerin getirisi olan, daha doğrusu gerçek büyülerin yaratmış olduğu sıkıntıları sizlere aktardığımız ve bunlarla alakalı kıssalar e, sunduğumuz e, videolar e, atıyoruz ve videolar gösteriyoruz sizlere. Şimdi dostlarım, burada e, çok daha e, farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacağız aslına bakarsanız. Çünkü e, çok sık rastlanan değil ama azla e, rastlanıp çok ciddi sıkıntılara neden olan bir e, işlemden bahsedeceğiz. Dostlar, e, bu işlemden bahsetmeden önce e, kardeşlerimizin hangi noktadan hangi noktaya geldikleriyle alakalı e, bazı şeyler soracağız. Hani benim sizlere hep anlatmaya çalıştığım ve sizin bir türlü anlamak istemediğiniz e, cins çıkarma seansları akabinde e, ya da rukiye tedavisi e, adı altında almış olduğunuz bir takım safsataların altının ne kadar boş e, olduğunu bir kez daha anlamış olacaksınız. Burada aslında e, işin bu tarafını çekmemin sebebi de dostlar, bunu sakın unutmayın. E, mevcut rukiye adı altında, havas ilmi adı altında e, ve e, cinlerle e, bakım yapıyorum, ana adı, baba adı gibi e, terimlerle e, kurulan tezgahların ve e, bu düzen üzerinde yürüyen bir takım işlem safsatalarının da ne kadar altının boş olduğunu anlayacağız. E, dostlar, şimdi öncelikle e, kardeşlerimize e, şunu soracağız. E, bize e, nasıl e, ulaştılar? E, hangi yollardan geçtiler? Bize geldiklerinde bizim bakım ücretlerimizle vesairelerimizle alakalı nasıl bir ön yargıdalar, e, yargıdalardı o an? Onlardan bahsedecekler ve geldikleri noktalardan. Çünkü e, işin en e, handikaplı e, yanı da aslına bakarsanız bu. Yani sizin sorunu çözmek adına gelebileceğiniz ya da gelmeniz gereken ya da algılamanız gereken noktayı belirleyebilmek.
Kardeşim tekrardan selamlar.
Aleykümselam.
Ee, merhabalar kardeşim bu arada.
Merhaba.
Şimdi kardeşim bize e, uzun bir zaman e, bizim cincilerle, e, müptezellerle uğraşa uğraşa geldiniz.
Evet.
E, yaptırdığınız bakımlar ne bakımlarıydı genelde? Ne tarz bakımlar yapıldı sizlere?
Ee, cin var dediler.
Eyvallah.
Yani musallat olmuş dediler.
Yapılan bakımların arkasından cin var dediler. Doğru mudur?
Evet evet. Yani cin eşime musallat olmuş dediler.
Eyvallah.
Aşık olmuş ve hiç e, çocuğunuz olmaz dediler.
Eyvallah. Yani cin aşık olmuş eşine.
Evet evet. Aşık olmuş dediler.
Anladım. Yani burada e, sizin ad soyad isim vererek yaptırdığınız, peki bunu size bu veya bunun benzerini kaç tane hoca söyledi size?
Ama evet evet evet. Yaklaşık yani bir yedi sekiz tane hocaya gitmişizdir. Yani en son YouTube kanallarında araştırdık e, ve sizi gördük.
Kesinlikle eyvallah. Eyvallah. Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Yani yorumlarınızda falan e, bayağı bir iyi olduğunu söylendi. Ve bu şekilde size başvurduk ve en son çaremiz sizsiniz hocam.
Eyvallah. Hı hı. Eyvallah, Allah razı olsun. Şimdi e, burada e, özellikle de son gittiğiniz hocalar genelde YouTube'da cinlerinin olduğunu iddia eden eroin bağımlılarının arasında mıydı?
Evet, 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 evet.
Yani izlediğiniz videoların nesinden etkilendiniz? Yani o cin çıkarma seansları mıydı?
E, yani evet, aynen.
Yani etkilendiğiniz nokta neydi? Sizi alan nokta neydi aslına bakarsanız?
Yani böyle hani cin çıkartma seansları böyle hani e, kadının böyle irkilmesi, bağırması.
Hı hı.
Yani ondan sonra bir rahatlama falan gösteriyorlar ama benim eşimde öyle bir şey hiç olmadı.
Olmadı değil mi? Yani zaten e, biz bunların e, yıllarca e, davasını koştuk.
Aynen olmadı. Evet.
Hepsi kast ajanslarından kiralanan oyuncular zaten.
Yani tekrar denedik, olmadı. Düşük yaptı, eşimin psikolojisi bozuldu artık.
Evet. Kaç tane kaç tane düşük yaptın kardeşim şu ana kadar?
Beş.
Beş düşük yaptın. Dostlar bakın, e, bu insanlar e, defalarca e, tahliller ve tetkikler yaptırıp e, doktorların sizde hiçbir şey yok dediği insanlar.
Evet hocam.
Yani herhangi bir sağlık sıkıntıları yok. Yani hani şöyle bir tabiri vardır. Burada da yanlış anlaşılmak istemeyiz. E, şimdi bu tarz durumlarda e, tıbbın çaresiz kaldığı noktalarda elbette ki kulların ettiği dualar e, devreye girer. Yani bu Allah'la kulun arasındaki iletişime kalmıştır. Tıbbın hayır burada çare yok dediği noktalarda ve bu insanlar e, yapılan teknik, tetkikler, tahliller ve vesaire gibi durumların akabinde defalarca aynı sorunu yaşayan insanlar ve hiçbir şekilde e, bir sağlık problemleri yok. Yani burası en büyük kıssaslardan bir tanesi. Ee, özellikle de biliyorsunuz son e, yedi sekiz yılda, yani ben o zamanlar YouTube'da yoktum zaten. Beni yakından tanıyan, babamı ve ailemi yakından tanıyanlar iyi bilir. Ee, yedi sekiz yıllık bir dönem içerisinde son beş yıl olmakla birlikte cin çıkarma seansları vesaire zaten gittiniz.
Evet. Evet hocam, çok karşılaştık.
E, bakım ücretleri ödediniz.
Evet.
E, dostlar bu arada yanlış anlaşılmasın. Biz de bakım ücreti alıyoruz ama burada e, Bu ücreti almamızın e, sebebi cinlerimizin olduğunu iddia ettiğimiz bir e, rezilliğin olduğu bir durum değil. Yani niksar bakımı bir uygulamadır.
Evet.
Sizden ana adı baba adı istendi mi? Doğum tarihi gibi bir şey istedik mi?
Hayır.
Yüzünüzün göründüğü bir resim dışında farklı bir şey istedik mi sizden?
Hayır.
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle.
Yani burada işte ana adı, baba adı, doğum tarihi, işte nerelisin?
Evet.
E, hatta bir tanesinde sizi inandırmalarının sebebi,
Ya anne kızlık soy isminden ne bileyim yani birçok şeyler istediler bizden.
yani onları istemesinin akabinde dedelerinizden, nenelerinizden bahsettiler değil mi?
Evet. Evet yani daha önce böyle bir sorun yaşadınız mı?
Hı hı.
Yani sülalenizde böyle bir düşük sorunu var mıydı?
Hayır yok, bir şeyden bahsetmiştiniz ya, işte işte dedemin dedesini bildiler gibi bir e, şeyden bahsetmiştiniz.
Evet. Evet. Evet.
Hani zaten en son inandığınız nokta oydu.
Aynen.
Orada e, zincirleri bıraktınız. Dostlar, bunun da sebebi e, şimdi e, bazı özel bilgilerin e, bazı özel şirketler tarafından satışa çıkarıldığı bir durum var. Siz ana adını, baba adını, adınızı, soyadınızı ve doğum tarihinizi söylediğiniz zaman zaten bu bilgileri girdiğinde sizin soy ağacınıza da otomatikman ulaşmış oluyor. Yani anlayacağınız bu bilgisayarın e, arkasında geri planda işleyen bir sistem. Zaten en son en büyük darbeyi de oradan aldınız.
Evet.
E, aşağı yukarı ne kadarlık bir darbeydi?
Yaklaşık otuz kırk bin lira kadar darbe yedim. Yani durumu evet.
Eyvallah. otuz ayrı bir yediniz.
kırk ayrı bir yedim.
kırk ayrı bir yediniz.
Yani o kadar durumum olmadığı halde yani yeter ki bir çocuk sahibi olmak istedim ama
Eyvallah. Eyvallah. Peki bu e, nakdi nereden sağladınız? Yani e, bu parayı nereden buldunuz?
ya benim de evim vardı.
Eyvallah.
Mecburen satmak zorunda kaldım.
Eyvallah.
Köye babamın yanına geldim.
Bir de en son bir beş bin liralık bir krediden bahsettiniz, doğru mu?
Evet.
Yani ev, ev baba köy evini sattıktan sonra bir de
Var hala da var. Evet. Evet. Yani ödeyemiyorum, hala hacizliyim yani.
eyvallah, eyvallah. Dostlarım şimdi ee, biz bu konuya da elimizden geldiği kadar el atacağız. Burada şunu net bir şekilde bilmenizi istiyorum ve daha sonra bunu sonlandıracağım. Ee, ve akabinde e, bulduğumuz işlemleri, işlemleri sizlerle paylaşacağız. Burada e, aklınıza ve beyninize bir ortamı ve bir konuyu kesinlikle ama kesinlikle yazmanızı istiyorum. Bakın, mevcut durum, koşul ve şartların bu noktaya gelmesi sistemli ve arkada e, gerçekten kadroları olan bireylerin ofis ortamında çıkardıkları e, cinler, işte bilmem ne rukiye seansları, vefk palavraları, e, bunların akabinde düşülen tezgahlar ve gelinen noktalar. Yani e, önemli olan işin bu tarafını e, kavramanız. Yani burada size gösterdiklerimiz, anlattıklarımız, bunların hepsini kaldırın, çöpe atın. Gerçek yaşamış, sizlerin arasında olan, sizlerle aynı havayı soluyan, en azından e, bir stüdyo ya da e, bir ofis ortamında e, içime ya da bir tarafıma cin, cin kaçtı diye titremeyen insanların ağzından çıkan cümleler. E, dostlarım, görüşmek üzere. Kendinize de çok iyi bakın. E, arkasından bulduğumuz işlemleri de paylaşacağız. Allah'a emanet olun.
Bu bahsettiğiniz aile mezarlığı burası değil mi?
Evet hocam.
Bu şu kısım.
Dedelerimizin aile mezarlığı.
Eyvallah. Yani evin içini kontrol ettik ama burada önemli olan şuraları da kontrol etmek. Yani burada büyük bir enerji var zaten. Burada şüphem yok da. Şu buraya nereden geçebiliriz? Şuradan geçebilir miyiz buraya? Ne zamandan beri girmiyorsun peki? Tohumları falan attığınıza göre.
Bayağı oldu.
Hı. Burayı birkaç kişi...
Şey mi var hocam?
Aynen birkaç kişi. Gel kardeşim çek.
Bu mu hocam bunlara sebep olan?
Bu, bu bunun ilk aşaması. Arkası da mutlaka vardır.
Başka da mı var hocam?
Vardır. Çünkü bu tarz işlemlerde
Ya benim çocuk sahibi olmamamın sebebi bu mu hocam?
aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Allah belalarını versin.
Daha bunlar bir şey değil. Milletin canını alıyorlar kardeşim. Daha bu hiçbir şey değil yani. Çek kardeşim. Yok. Bakın bu bildiğin yağ yani, komple ip yağ olmuş. Bu komplike bir işlem. Bunlar iki aşamalı yapıyorlar, yapılıyor genelde. Ki mutlaka biraz daha araştıralım. Vardır yani. İkinci bir aşaması da mutlaka vardır.
İnşallah hocam.
Üf. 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 Ama bayağıdır bu burada yani. Bayağı bayağı olmuş.
Hocam yaklaşık altı yıllık evliyim ben.
Altı, altı, altı yıllık mı evli? Aynen. Görüyorsun kardeşim, hep komple yağ, domuz yağı, komple. Ama sadece millet işte sürüldüğü zaman işlem oluyor zannediyor. O kadar kolay değil. Domuz yağını sürmekle olmuyor bu işte. Öyle bir sürmüş ki bakın altına ne su geçmiş ne pislik geçmiş. Üstünü bir ee, sıva gibi kaplamışlar.
Ya bu nasıl yapabilirler hocam böyle bir şeyi? Kim yapabilir bunu?
Yapıyorlar kardeşim.
E bunu yapanlar da mı var ya?
Var kardeşim var. Buyurun.
Bakın ya, böyle bir şey yok. Allah'ım sen afet ellerinden koru.
Bu zaten işin sadece farklı bir tarafı. Bizim bakımda gördüğümüz mezarlık arka tarafta, doğru mudur? Tamamdır. Onun arkası da devamı da vardır. Oraya da geçelim.
Peki.
Aile mezarlığı dediğimiz sadece aile birinizi gömdüğünüz yer burası değil mi? Ama normalde mezarlık burası.
Eski mezarlar var hocam.
Abi araçta gördüğümüz yer mezar burası değil mi? Geldiğimiz. Asıl enerji burada. Bunlar çok eski mezarlar.
Burada da mı var diyorsunuz hocam?
Kesinlikle var. Çünkü e, bu tarz e, büyülerin, yani mevcut doğan bebeklerin ölmesi ya da bebeklerin doğmasının engelle, engellendiği bu tarz işlemler her zaman iki aşamalıdır.
Ya mezarlıkta mı oluyor hocam?
Ya mezarlığa da gömülebilir, farklı bir yere de gömülebilir. Amaç sizin etrafınızda olması. Bakın diğer işlemle aralarında toplasanız yüz metre yok.
Yok hocam.
Yani birbirlerini tamamlayan işlemler.
Evet.
Ya biraz da tabii gözden uzak olmak, amaç bu. Burada ciddi anlamda ya çok taşlık bir bölge burası.
Evet hocam. Eski mezarlar da var hocam.
Eyvallah, mezarlarla birlikte. Bu alanda, bu alanı biraz kazma şansımız var mıdır?
Var hocam. Necdet.
Size zahmet.
Orada bir yerde kazma olacaktı. Evet hocam.
Şu alanı gücümüz yettiği kadar kardeşim yakından çek. Hani daha önce ne konulmuş konulmuş görsünler danışanlarımız yani. Öyle ana adıyla baba adıyla oluyor muymuş bu işler, görsünler. Şöyle şu alana doğru hocam. Çek kardeşim otları motları çöpleri yakından çek. Ha, onu, onu da al kardeşim sana da.
Bu mu hocam benim? Yıllarca çocuk sahibi olmamamın sebebi bu mu hocam?
Aynen. O kardeşim. Asıl mesele burada. Üzülme üzülme. Bunların hepsi geçecek.
Ben yıllardır evlat hasretiyle yanıyorum hocam.
Bakın ne kadar komplike işlemler. Bunlar böyle sıradan işlemler değil.
Allah belalarını versin ya.
Versin tabii kardeşim. Allah bin belalarını versin. İki aşamalıdır dostlar. Bu tarz işlemler hep iki aşamalıdır. Bunları, bunu bilmenizi istiyorum. Tek aşamalı olarak hiçbir zaman için yapılmıyor. Asıl mesele burada bu.
Yok kardeşim, hiç şey yapmaya gerek yok. Üzülmeye falan gerek yok.
Son muydu hocam? Daha yok muydu değil mi?
Son kardeşim, daha iş bitti. Allah'ın izniyle bir ay sonra, bir buçuk ay sonra tekrar görüştüğümüzde inşallah bana müjde verirsiniz.
Dur hocam ben eşim, eşim fenalaştı hocam.
Sıkıntı yapmasın kardeşim.
Neyse. Bunu bir gidiyor.
Eyvallah, problem etmeyin.
Allah razı olsun.
Senden de razı olsun kardeşim. İnşallah bunlar. Yani tabii ki kardeşim, yani artık bu melanetler son bulması lazım. Yani bunlar e, son bulmadığı sürece de hayatımızda değişen hiçbir şey olmaz.
Hocam yani yıllarca neler çektim ben hocam.
Ön yargıların gitti mi kardeşim? Önce hanımına inanmıyordun.
Evet hocam.
Yani yaptırdığın niksar bakımına değdi mi?
Yani sizden gerçekten Allah razı olsun hocam.
<laughs>
Evet, evet. Yani o kadar böyle bir şey çıkartamadılar, göremediler yani.
Ya göremezler kardeşim çünkü adamların bir şey gördüğü yok yani.
Göremediler. Aynen hocam.
Yani çoğu akıl hastası, eroin bağımlısı, müptezelin teki.
Evet.
Ne görecek ki ne gösterecek yani.
Ger- Gerçekten yani o kadar araştırdım ettim, yani sonunda sizi buldum sizden. Allah razı olsun hocam ya.
Cümlemizden razı olsun kardeşim benim.
Allah yani ne dileğiniz varsa gerçekleştirsin hocam.
Dostlar, e, tekrardan hepinize selam olsun. Daha da fazla şey yapmaya gerek yok. Yani reklama ihtiyacımız yok artık. Reklamla da bir işimiz yok. E, maalesef bunlar yapılıyor hayatımızın içinde. Yani Rabbimden dilerim e, düşmana bile nasip etmesin. altı yıl çocuksuz geçen, e, emeksiz geçen e, bir e, ne diyeyim, bir ömür diyelim. altı yıl ciddi bir e, zaman dilimi. E, dostlarım YouTube'da da e, bunları sizle paylaşacağız. Dostlarım e, bizi takip etmeyi de sakın unutmayın. Bakın bundan önce hiçbir videomda e, böyle bir şey söylemiyordum. E, kendime bir ilke edinmiştim ama bunları görmenizi istiyorum artık. Yani abone olun ki e, görsün insanlar bunları. Çünkü siz abone olursanız, ihtiyacınız yoksa ihtiyacı olan ve gerçekten bu sıkıntıları yaşayan farklı insanların görmesini sağlarsınız. E, dostlarım e, lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.